Evet, ben öncelikle tabii ki yarın 23 Nisan. Onu kutlayarak başlayacağım. Bizim için önemli bir gün. Bugünü hepimiz için değerli kılan Ulu Önder Atatürk'ü sevgi ve özlemle anarak başlayacağım. Bugün tabii ki maç öncesi özellikle Buğra Hoca'ya da geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Maça çıkamadı. Onun için de tabii ki şanssızlık oldu ama en kısa zamanda iyileşmesini iyi de haber geldi. Önemli bir şey yok. Buğra Hoca'ya geçmiş olsun dileyerek başlayacağım. Maç öncesi tabii ki isteğimiz burada Galatasaray'ın oyun gücünü devam ettirmek, konsantrasyonu devam ettirmek, motivasyonumuzu daha yukarıya çekmek. Yani burada kazanarak son haftalarda yakaladığımız olumlu giden çizgiyi daha yukarıya çekmek istiyorduk. Bunun da tabii ki Türkiye Kupası'nı kazanmak, finale oynamak, buradan bir kupayla daha ayrılmak, Galatasaray Müzesi'ni bir kupa daha götürmek hedefimizdi. Bugün maç sonunda istediğimizi başardık. Finaldeyiz ve rakibimizi bekleyeceğiz. Yarınki maçı seyredeceğiz. İnşallah dediğim gibi Galatasaray'ın müzesine bir kupa daha kazandırma şansımız olur. Rakibimizin özellikle oyun olarak neler yapabileceğini biliyorduk. Bugün genel olarak rakibimizin yaptığı baskıları doğru paslarla hep kırdık. Rahat bir oyun oldu, rahat bir galibiyet oldu. Çok üstün bir oyun rakibimize karşı ve çok fazla da gol pozisyonuna girdiğimizi düşünüyorum. İkinci yarının belli bölümlerinin 3-0 sonrası ve 4-1 sonrası rakibimize verdiğimiz pozisyonlar oldu. Bunlar da normal ama yine çok net gol pozisyonlarına da girdik. Bugün bizim için önemli, değerli bir galibiyet aldık. Oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum ve her zaman bizimle beraber olan taraftarımıza özellikle teşekkür etmek istiyorum. Havaalanından başlayan, otelin önünde devam eden, yine bugün burada maç sonu da onlarla yine birleştik. Takım kaptanımız Abdülkerim'in önderliğinde bugün önemli bir galibiyet aldık. Özellikle kaptanımızı ve oyuncularımızı bu anlamda da kutluyorum, tebrik ediyorum.
Uğur Bey.
Milli Gazete Uğur Şenpire. Hocam öncelikle tebrikler. Uzun zamandır Galatasaray Türkiye Kupası'nda finale çıkamıyordu. Hem finale çıkıp hem de Süper Lig'de son sürece çok avantajlı bir şekilde geldi. Siz bu iki süreçle alakalı son süreçte bunu bekliyor muydunuz? Çünkü gerçekten Galatasaray'ın en çok vites arttırdığı süreci şu an görmeye başladık. Son bir ayda taraftar mutlu, yorumcular çok daha farklı yorumcuları değiştirdi.
Evet.
Siz bunu bekliyor muydunuz, bu vites artışını şu son ayda?
Bir kere yorumların çabuk değiştiği bir ülkede yaşıyoruz. Burada da haklı oldukları da yerler var. Kötü olduğumuzda kötüyü söylemek, iyi olduğumuzda iyiyi söylemek, tabii ki buna da objektif bir şekilde bakmak gerekiyor. Ama bazen zor dönemler, zor dönemeçler oluyor. Kadronuzun eksildiği. Özellikle Ocak, Şubat ayı bizim için çok fazla maç trafiği vardı. Mart ayında bu azaldı ve şu anda sakatlarımızın da dönmesiyle birlikte çok tam kadroyuz ve bu da hem çalışma ortamımızı, çalışma kalitemizi, biliyorsunuz yeni tesise geçtik. Bence yeni tesise geçmemiz de özellikle çalışma kalitemizi güzel sağlar, güzel bir tesis, fitness'ımız güzel, yine wellness'ımız özellikle yenilenme anlamında maç sonu, yani birçok şeyin çok daha profesyonel bir şekilde yaşadığımız bir tesise de geçtik. Bu da oyuncuların motivasyonunu arttırıyor. Bence en önemli şey tabii ki kazanmak. Belki Beşiktaş maçı bizim için kötü oyunlardan biriydi. Özellikle milli takım sonrası bir arada olamadığınız, herkesin geç geldiği ve belki bir günlük antrenmanla maça çıktığımız bir maçtı. Belki ona doğru odaklanamadık ama ondan sonraki döneme baktığımızda hem oyun olarak bence hem de bireysel performansların yükseldiği, özgüvenin arttığı, takım olgusunun oluştuğu, bunu sadece saha içerisinde değil, saha dışında da bu sevgiyi görüyoruz. Özellikle pazar günü tesisimizde ailelerle bir araya geldik. Herkes çocuklarını getirdi. Hepsi sahadaydı. Yani sadece oyun anlamında değil, bence birliktelik anlamında da, sevgi anlamında da, birbirimize dokunma anlamında zaten iyi bir gruba sahibim. Bunun altını çizeyim. Oyunculuğun dışında karakter olarak da gerçekten bizim için çok önemli, değerli insanlarla çalışıyorum. Çok futbolcunun dışında oynasın oynamasın hiçbir türlü sıkıntı yaratmayan ve Galatasaray'ın başarısını ön plana almış oyuncularla çalışıyorum. O yüzden bu bizim için büyük bir avantaj. Onlarla birlikte de yükselen bir performansımız var. Bence doğru zamanda yükseldik. Burada geçen konuşmamda da söyledim. Belki Avrupa Kupası'nı da devam ettirip bu dönemdeki bu performansımızla, yükselişimizle Avrupa Kupası'nda da yer alabilirdik. Bu yüzden üzüntülüyüm ama Türkiye Kupası'nda final oynamak ligin Son periyoduna da 5 puan önde girmek önemli. Aynı konsantrasyon devam ettirmemiz gerekiyor. Bunu taraftarımız zaten bundan önceki senelerde de yaptı. Son 2 senede onlarla birlikte hep yükseldik. Bunu devam ettirmek istiyoruz.
Evet. Şuraya verelim sözü.
Konya'nın Sesi Gazetesi ve Futbol Arena Halil Yılmazer. Hocam final için tebrikler.
Teşekkürler.
Bu sezon Konyaspor'la oynadığınız dördüncü karşılaşma ve belki de en kolay geçen karşılaşmaydı sizin adınıza. Hem kupadaki daha önceki Galatasaray maçı 0-0 bitmişti.
Evet.
Orada yine ligde 1-0 kazanmıştınız. Bu karşılaşmanın buraya gelirken bu kadar kolay çözebileceğinizi düşünüyor muydunuz?
Tabii ki düşünmüyoruz. Bir kere Konyaspor hem önemli oyunculara, iyi oyunculara sahipler. Ligde devam eden, yükselen bir formları var. Onun yanında tabii ki Konya Stadı'nda atmosferiyle birlikte her zaman maçlar zor olmuştur, zor geçmiştir. Oyun oynamaya çalışan bir takım. Bugün bize yapacakları baskıları bekliyorduk. Burada çözümler üretmiştik. Tabii ki birinci golü atmak, daha sonra 2-0'a getirmek maçı bizim için maçı çok daha kolaylaştırdı. Rakibimizin hamleleri oldu ama ikinci yarının başında üçüncü golü bulmak, belki maç 2-1'e gelse rakibimiz biraz daha oyun içerisine girecekti ama yani hem üçüncü gol hem dördüncü golün zamanı bence maçı çok erken bir şekilde bitirdi. Bizim için avantaj ne oldu? Çok erken değişiklikler yapabildik. Sakatlık riski olan, özellikle bu maç öncesi ufak tefek ağrılarıyla oynayan Lemina gibi, Abdülkerim gibi, Yunus gibi oyuncularımızı bir an önce dışarı aldık. Osimhen'i çıkarttık 70'te, tabii ki Davinson'u çıkarttık. Burada riskleri de ortadan kaldırdık. Bizim için rahat geçti, güzel geçti ama oyun olarak da bence güçlü bir oyun oynadık. Rakibimiz de ikinci yarı özellikle pozisyona girmeye çalıştı. İlk yarı çok fazla üretemediler. Dediğim gibi buradan bu kadar kolay bir galibiyet tabii ki beklemiyorduk.
Buyurun.
Fatih Şeker hocam, tebrik ederiz final için.
Teşekkürler.
Morata'nın sakatlığı vardı hocam. Sağlıklı bir şekilde Morata'nın Konya'ya geldiği bir süreçte Morata ilk 11'de çıkacak mıydı? Bu sizin kadro tercihinizde bir değişikliğe gitti mi oyun sistemi olarak da hocam?
Şöyle, tabii ki Morata bizim için çok önemli, değerli. Burada olsaydı bugün başlayan bir oyunculardan biri olacaktı tabii ki. Yani burada hangi sistemle oynayacaktık, hangi oyuncuyla oynayacaktık bunu bilmiyoruz. Çünkü direkt olarak Morata'nın olmadığı bir durumda kadromuzu, ilk 11'imizi yaptık. Bazı mevkilerde düşüncelerimiz oldu. Yani kaç tane oyuncumuzu değiştireceğiz. Çünkü bu maçlarda en önemli şeylerden biri de tabii ki uzatmaya gitme ihtimali. Lig maçına da bir sonraki maça da bizim için risk oluşturacak bir ortamda bazı oyuncuları hep korumak istiyorduk zaten. Yani maçın gidişatı, sonuç ne olursa olsun korumak istiyorduk.
Burada da düşüncelerimiz işte kaç oyuncuyu değiştirelim, kaç oyuncuyla başlayalım. Ama Morata olsaydı tabii ki bugün oynatacağımız oyunculardan biriydi.
Son soru, buyurun.
Yılmaz Çelik, BBN Haber Gazetesi. Hocam tebrik ediyorum galibiyetten dolayı.
Teşekkürler.
Maçtan öte bir soru sormak istiyorum ben. Bu maç öncesinde Konyaspor'un kalecisi Deniz Ertaş'ın bir transfer süreciyle ilgili bir durum olmuştu. Galatasaray'ın ilgilendiği şeklinde bu yönde bir haberler çıkmıştı ama size ulaşan bir durum oldu mu bu konuyla ilgili? Bir değerlendirmeniz oldu mu acaba?
Yok, bizim herhangi bir Deniz'le ilgili bir düşüncemiz şu ana kadar olmadı. Zaten yani o yaş grubunda Cankat gibi bizim için gerçekten önemli, ileriye dönük bir oyuncumuz var. Önümüzdeki seneyle ilgili de tabii ki kaleci şeyle ilgili ne olacağını bilmiyoruz ama Deniz'le ilgili bir düşüncemiz olmadı, bir girişimimiz de olmadı.
Evet, teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkürler.
Evet, çok hayal kurmuştuk. Kupayı çok istiyorduk. İlk oynadığımız Kepez maçından itibaren ne kadar istediğimizi bu ana kadar belli etmiştik. Her oynadığımız maçta da, öncesinde de sonrasında ben deklar etmiştim ama bu akşam itibariyle maalesef kupa yolculuğumuz sona erdi. Alışık olmadığımız farklı bir yenilgi aldık. Kupada bu ana kadar etkili performans sergileyerek son 4 takım arasında kalıp yarı finale kalmıştık. En zor gruptan elemeleri geçip en zor gruptan lider çıkıp toplam 1 gol yiyip 18 gol atarak gelmiştik. Ama bugün itibariyle maalesef istediklerimizi yapamadık. Maçtan önce sınırlarımızı zorlamamız gereken bir maç demiştim. Rakibin de gücünü bilerek. Ama bugün itibariyle bırakın sınırlarımızı zorlamamayı, kendi normal standart performansımızın da altında kaldığımız bir maç oynadık. İlk kez bu kadar etkisiz bir performans gösterdik. Gerçekçi olmak gerekirse takım olarak. Maçı kısaca özetlersem aslında planımız kendi saha seyircimiz önünde de baskılı bir oyun sergilemekti. Birebir baskılar yapmayı planladık. Özellikle 3. bölgede. Zaman zaman denedik, zaman zaman çıktılar. Birkaç pozisyon kazandık. Kazandıklarımızda maalesef etkili sonlandıramadık maçın başında. İlk duran topta devamında yediğimiz bir golle 1-0 geriye düştük. Fazla toparlamadan ikinciyi yedik. Devreye bu şekilde girdik. Devrede ofansif hamleler yaptık. Ama Oyunun hemen başında yediğimiz Adil'in sırtına çarparak kontrpiyede yediğimiz 3. golle maalesef 3-0 geriye düştük. Tekrar bir direnç gösterdik. Pedri ile 3-1'e getirdik. Belki orada gene hamleler yapıp gene oyuna dokunmaya çalıştık ama çevirecektik. Bir taç pozisyonu bizim onların derken hızlı başladılar. Geç reaksiyon verdik. Hızlı başladıklarını bilmemize rağmen. Neticesinde de bugün itibariyle son bölümde de şanssızlıklar devam etti. Son 10 dakikayı da Alexis sakatlandı. 11'e 10 oynadık maalesef. Üzgünüz. Maçın genelinde evet, Galatasaray kaliteli oyunculardan kurulu bir takım. Onları da tebrik ediyorum. Okan Hoca ekibini, Galatasaraylı oyuncuları galibiyetlerinden dolayı finalde başarılar diliyorum. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Gerçekçi olmak gerekirse. Oyunun genelinde Osimhen'i durdurmakta zorlandık. Ama şunu da net söylemem lazım arkadaşlar. İçeride oyuncularımıza da bunu kendilerine ilettim. Bugün itibariyle maalesef etkisiz bir oyun oynadık diye kendi oyuncularımla da haksızlık edemem. Onu da net söyleyeyim. Bugüne kadar bu noktaya getirene kadar gerçekten çok ciddi efor sarf ettiler. Bu ana kadar bizleri hep sevindiren sonuçlar aldılar. Özellikle kupada. Ligin de son bölümünde 7 maçta 5 galibiyet alan oyuncular. Kesinlikle onlarla haksızlık edemem. İçeride onlara söylediğim gibi ben sonuç ne olursa olsun onların bugüne kadar ortaya koyduğu efor, mücadeleden dolayı hepsiyle gurur duyuyorum. Evet, bugün itibariyle ağır bir yenilgi varsa bunun da birinci sorumlusu benim. Net söyleyeyim. Evet, bir coşkulu bir oyun oynamak istedik. Yeri geldiğinde riskler aldık. Karşılığını alamadık. Bazı girdiğimiz pozisyonları değerlendirebilsek belki biraz daha oyun farklı yere dönebilir. Maçın kırılma anları var ama maalesef bizim adımıza da dönmedi.